Hocamın da söylediği gibi o gün hava ve deniz şartları hem akıntı hem rüzgar yönünden çok da bizim öngördüğümüz bir hava ve deniz şartları değildi. Dolayısıyla siz o kadar kütleli ve hacimli bir cisme batırırken herhangi bir ters dönme, öne kayma, sağa kayma herkesi risk altında bulundurabilecek bir şeydi. Biz o yüzden dalış öncesi bir emniyet briefingi ve toplantısı yaptık.
Evet.
Herkesin duracağı yer, herkesin sorumlu olduğu güvenlik dalgıcı, herkes nerede duracağını, kime bakacağını, kimi kontrol edeceğini, herkes ne iş yapacağını biliyordu.
Hı hı. Herkesin sorumlu olduğu güvenlik dalgıcı derken dalış eşinden mi bahsediyoruz?
Tabii şimdi normalde zaten scuba sporu yalnız başına yapılmaması gereken bir spor.
Evet.
Yani buddy dediğimiz dalış eşleriyle yapılır ama bu organizasyonda her kişi, çalışacak her kişi için bir tane güvenlik dalgıcı tahsis ettik.
Evet.
Güvenlik dalgıcının işi sadece çalışan dalıcıyı kontrol etmek, herhangi bir anormal durumda ona müdahale edip ona yardımcı olmaktı.
Hı hı.
Yani bu bir, çünkü hobi amaçlı yapılan dalış değildi o günkü. Çalışmalarda görüyorsunuz şimdi uçak batırıldığı ana kadar su altında ve su üstünde çalışmaya devam etti. Sadece şimdi su üstünde yapılmış gibi gözüküyor da suyun altında, uçağın altında da dalıcılar vardı o gün. Aşağı indikten sonra gördüğünüz gibi bir sürü halat var, bağlantı elemanları var. Onların çözülmesi gerekiyor. İçleri dolu olan kısımlar, hava dolu olan kısımlar var. Yani herhangi bir şey takılıp ani yukarı fırlama ihtimali var. O yüzden tüm dalış boyunca güvenlik en üst seviyede tutuldu. Herhangi bir yaralanma vesaire olmasın diye.
Uçak fazla pırıl pırıl geldi bana, biliyor musunuz? Sanki görüntülerde.
Uçağı yıkadık biz. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Evet, yıkadık.
Evet, yani hani böyle yeni <laughs> sanki yeni bir şey batırmışsınız gibi, eski değil de.
Sadece içimde uhde kalan Türk bayrağı çok yıpranmıştı boya açısından. Onu boyamak istedik ama çevreye zarar vereceğini düşünerek boyayamadık.
Hı hı. Doğru.
Onun yerine yapıştırma vinil kullandık.
Doğru.
Uçağımızı sildik boyayamadığımız için. O yüzden biraz da pırıl pırıl duruyor.
Bu arada uçakla ilgili küçük bir şey var.
Fark et.
Ahmet onu belki detaylı olarak benden daha iyi biliyor. O notu da isterseniz ederim. Bu bir, benim bildiğim kadarıyla bir Kıbrıs gazisi bir uçak.
Evet.
Hı hı.
C-47 yani Yaşlı Hanım kod adlı dünya tarihinin önemli Berlin Hava Operasyonu, Kıbrıs çıkarması, Vietnam Savaşı gibi dünya savaşlar tarihinin ya da dünya tarihinin sahnesinde çok önemli roller üstlenmiş bir sınıf bu seri.
Onları görmüş bir hanım mı bu?
Bu uçakta yanılmıyorsam Kıbrıs çıkarmasında Türk paraşütçülerini
Kıbrıs Savaşı'nda kullanıldığı gibi bu uçağın geçmişini araştırdık biz emekli havacılardan. Bu uçak zamanında havada motor arızasından dolayı yağ hortumları kopuyor, motor duruyor, bütün yağ boşalıyor. Tek motor emergency inen bir uçak, aynı zamanda personelini ve içindeki yolcuları kurtarıyor. Bu uçaklar genelde dünya havacılık tarihinde efsane uçaklar olarak adlandırılır ve hala dünya üzerinde uçuşları devam eden modelleri var. Modernize edilerek uçuşları bir şekilde sürdürülüyor. Hem yurt içinden hem yurt dışından bu uçaklar batırıldıkça bu uçaklarda çalışmış, bu uçakların hala izini süren, bu uçakların ne diyeyim hayranı olan kitleler bu uçakların hala su altında da takip ediyorlar. Görüntüleme açısından olsun, işte anılarını tazeleme açısından olsun.
Hı hı. Hı hı.
Hava Kuvvetleri Bu vesileyle çok teşekkür ederim. Hem Hava Kuvvetlerimiz hem Sahil Güvenlik Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bu şekil projelerde bize inanılmaz destek veriyor. Çünkü böyle bir uçağı bizim gidip bulma şansımız yok. Sağ olsunlar ellerindeki her türlü imkanı bu şekildeki projelere destek vererek onlar da katkıda bulunuyorlar. Dediğim gibi az önce yani bu ülkenin her şeyi var. Yeter ki isteyelim. Çok zor şeyler değil aslında.
Tabii Murat Ünal, bu böyle bir proje ile bir iletişimci gözüyle medya iletişimini, insanların, dalgıçların denizle o bölgede iletişimini arttıracak bir projedir.
Kesinlikle arttıracak.
Beklentileriniz yüksektir. Siz de bir profesyonel dalgıçsınız aynı zamanda.
Evet. Şöyle ki zaten uçağın batırıldığı yer Arkeopark bölgesi.
Evet.
Yani bu konuyla ilgili daha önce bir takım operasyonların yaptığı bir tekne batığının batırıldığı, yapay resiflerin düzenlendiği bir amaç buydu zaten ve tabii ki de şöyle, yanlış bir şey söylersem lütfen Ahmetciğim düzelt.
Bu Arkeopark'ı biraz açabilir misiniz?
Mordoğan Belediyesi kendi sahillerinde dalış turizmini geliştirebilmek ve yanı sıra denizdeki balık çeşitliliğini, popülasyonunu, balıklara yuva olması bakımından arttırabilmek anlamında bir arkeopark projesi geliştirdi.
Hı hı.
Bu projenin diğer paydaşları eksik saymayalım. 360
360 derece
Tarih
derece Tarih
Tarih Araştırmalar Derneği.
Araştırmaları Derneği.
Araştırmaları Derneği var. Su Ürünleri Fakültesinden tabii ki böyle bir konuda teknik danışmanlık alınıyor. Yanılmıyorsam Altan Lök Hoca'nın katkısı var, Profesör Doktor.
Evet. Hı hı.
Ve ismini saymadığım belki eksik olsa kusura bakmasınlar.
İzmir Sualtı Derneği vardı bizim kurduğumuz. Bizim Gazi Emir Dalış Merkezi.
İzmir Sualtı Derneği var. Gazi Emir Dalış Merkezi operasyonel olarak destek veriyor. Şimdi amaç şu, belli bir tek yıldız dalıcının dalabileceği bir derinlikte, eksi 17, işte eksi 18 gibi bir derinlikte çeşitli geometrik şekiller, beton bloklar ilk önce yapay resif olarak düzenlendi. Üzerine testi ve benzeri ahtapotlara yuva olabilecek bir takım amfora tarzında düzenlemeler yapıldı.
Hı hı. Amfora tarlası var.
İlave olarak bir kaçıncı yüzyıldan kalmaydı?
Milattan önce 600 yılına ait yük gemisinin replikası batırıldı.
Bir evet, replika bir tekne batırıldı, ahşap. Tabii bütün bu malzeme çok kısa bir sürede denizle etkileşime girerek balıklara yuva olmaya başlıyor ve bizim açımızdan da görsel işitsel olarak hani bir fotoğrafını çekecek, videosunu çekecek bir cazibe unsuru yaratıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani girip sadece kumu ve o işte ne bileyim diğer bitkileri vesaireyi görmek çok cazip değil bir dalıcı için. Mutlaka bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Dolayısıyla bunun son adımı olarak şu anda C-47 o Arkeopark bölgesinde bir üçgen oluşturacak şekilde az önce anlattığım objelerle kondu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki mesela C-47'yi bölgeye kazandık ama bir yandan şu anda Monem'i kaybetmeyi, Çeşme'yi konuşuyoruz. Çünkü orada da bir Türkiye'nin en büyük batıklarından bir tanesi var ve onun hurda olarak çıkarılması gündemde ve işte yılda oraya 5000, 3-5 bin dalıcı geliyor. Şimdi muhtemeldir ki Mordoğan zamanla bu sayıya ulaşabilir. Yani Arkeopark dolayısıyla yılda 3-5 bin dalıcı Mordoğan'a gelebilir.
Evet.
Ve bu Mordoğan için çok önemli olur. Yani sürekli reklamınız yapılıyor belde olarak Mordoğan, Karaburun Yarımadası'nın.
Evet.
Bir yandan da ama diğer tarafta işte Monem'in kaybı Çeşme için bir kayıp. Geçenlerde bir protesto oldu bununla ilgili mesela.
Hı hı.
Dolayısıyla biz aslında Çeşme'yi, Mordoğan'ı, Karaburun'u hepsini bir bütün olarak algılayıp İzmir'de dalış turizmini nasıl geliştirip Bodrum'un, Kaş'ın alternatifi haline getirebiliriz'i konuşuyor olmamız lazım bir yandan da.
Bu bölgede, evet.
Planlı bir şekilde.
Evet. Bir yandan da
Yani tek tek alanları kurtarmak yerine İzmir'in tamamında bir dalış turizmi yönlendirmek ve yeşertmek, bu kültürü yeşertmek mümkün olabilir mi? Bunun paydaşları kimler olabilir? Daha üst bir bakışla belki de masaya yatırmak gerekiyor.
Bir yandan da şunu düşünüyorum. Buzullar eriyor hızlı bir şekilde dünyada.
Evet.
Tür çeşitliliği başlıyor. Belki daha önce belli bölgelerde görülememiş türler. Ama bu tehlikeli bir şey herhalde. Çünkü yeni baskın türler gelecek.
Evet.
Dünya denizlerinde bir değişiklik olacak değil mi? Yani bir çalkalanma bir süreci yaşanacak.
Şimdi bunu zaten çok net güney bölgelerimiz yaşıyor. Kızıldeniz'den birçok canlı çeşitliliği.
Balon balığı olmayacak balon balıklar geliyor bildiğim kadarıyla.
Evet, maalesef şimdi önceden şu anki anlaşmalar yokken gemiler sularını, depolarını balast tankı dediğimiz deniz suyuyla doldururken oradaki canlı popülasyonu da dolduruyorlardı. Ve balast tankını gelip başka bir limana bıraktığında aynı canlıların diğer tarafa transferi gerçekleşiyordu.
Boşaltınca balast tankını, evet.
Bu şu anda yasak. Ama dediğiniz gibi buzullar eriyor, atmosfer ısınıyor. Dolayısıyla dünya bir değişime girmiş durumda. Bunu biz en net su altında yaşıyoruz. Güney illerden başlayarak işte orada olmaması gereken canlılar orada gözlemliyor. Bu zamanla işte baskın tür haline geldiğinde yerel türlerin yok olmasına sebep olabilir. Tüm bunlar için aslında çevre bilinci, yani temel şey çevre bilinci. Biz bu projelerin asıl zemininde yatan bu.
Hı hı.
Gelecek kuşakları çevre bilincini aşılamak. Şöyle ki denize bir tane izmarit atıldığında o bir tane sigara izmariti tam bir ton suyu kullanılamaz hale getiriyor.
Bir ton.
Bir ton, evet.
Oo, çok korkunç bir bilgi.
Şimdi biz birçok dalışta suyun altından çöpler çıkarıyoruz. Poşetler, kutular, pet şişeler. Düşünün.
Ama bir ton durgun suyu diye ekleyelim.
Şimdi
Şimdi deniz hareket halinde olan bir şey.
fark etmiyor. Bir tonluk bir kirli su geziyor. Kirlenen her şeyi suyla yıkıyoruz, değil mi? Peki suyu neyle temizleyeceğiz?
Suyu suyla. <laughs> Hakikaten ya. Evet.
Ama bu dünyadaki su, bu bardaktaki su gibi. Yani miktarı belli. Siz bunu kirlettikçe bu kendi kendine temizleyemiyor. Ve bunu bir süre sonra insanlar çok daha net yaşamaya başlayacaklar.
Bu söylediğiniz çok korkunç bir şeydi.
Evet.
Bir sigara izmaritinin bir ton suyu ne demek?
Bir ton suyu kullanılamaz hale getirdi.
İlk defa duyuyorum. Hani beklersiniz bir sigara izmariti belki bir kova suyu bozar gibi ama bir ton ne demek?
Evet. Bir ton. Evet.
Evet, çarpıcı bir bilgi. Bir de şeyi sorayım. Amerika'da uçak gemisi batırılmıştı.
Evet. Evet.
Büyük bir tabii turist cazibe alanı haline getiriyor bu bölgeyi ama tehlikeli değil mi? Yani turistlerin oraya mesela dalıcıların onun içine girip kaybolması nasıl önleniyor onu merak ederim.
Şöyle, keşke bir gün bizim de öyle batımız olsa diyerek başlıyorum. Hatta bu uçak gemisi batırılacağı zaman eyaletler birbirleri arasında çok mücadele ettiler. Sizde batırılsın, bizde batırılsın diye. Yaklaşık 200-300 metre boyunda bir gemi bu. Bu tür batıkların içine dalış yapmadan önce onun batık uzmanlık eğitimini almış olmanız gerekiyor.
Peki o noktada duralım. Tam uygun bir nokta. Uzmanlık eğitimi dediniz. Çünkü Uplink'e gitmemiz gerekiyor. Uplink'te Çeşme Yat Limanı'ndayız. Sevgili Özlem Coşar
Deneme deneme deneme.
karşımda. Özlem. Günaydın Özlem.
Evet, iyi günler diliyoruz biz de Çeşme'den. Günaydın.
Evet. Ederiz Özlem. Gürkan Boztepe'nin ve Serap Gökçe'nin selamını aldım. Aleyküm selam diyelim ve o şekilde stüdyomuza tekrar dönelim. Değerli izleyenler, stüdyomuzda Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Murat Ünal ve Dalgıç Dalış Merkezi sahibi Sayın Ahmet Erdil yer alıyor. Efendim sohbetimize devam ediyoruz ama ağırlıklı olarak belgesellerle devam ediyoruz. Kısa bir süremiz kaldı. Burada Sayın Ünal sizin belgesellerinizden bahsedeceğiz. Özellikle sığ su bayılması diye bir kavram var. Senkop diye bir belgesel. Değil mi efendim yapıldı?
Evet, evet,
Hatta Kuzey Kıbrıs'ta 2008'de amatör belgesel ödüllü bir belgesel İçimdeki Düşman.
evet. Evet, keşke hiç çekmeseydik dediğimiz her zaman bir belgesel. Çünkü o gerçek bir üzücü olaydan yola çıkıldığı için böyle söylüyorum. Tabii bu konuyla ilgili değişik yerlerde konuşurken bu filmle ilgili ben mutlaka filme çıkış noktası teşkil eden bu üzücü olayı ve ilgili arkadaşımızı da anmadan geçemiyorum. İzmirli bir sualtı avcısı, serbest dalıcı Ozan Yıldırım 2006 Ağustos'unda sığ su bayılması sebebiyle Çeşme Zeytineli yöresinde bir kaza geçirdi ve kendisini maalesef kaybettik.
Daha sonra Yıldırım ailesiyle bizim temaslarımız oldu. Çünkü pasif bir üzülme tepkisinden öte mesleki olarak ne yapabilirim diye kendime sorduğumda bir belgesel çekebileceğimi fark ettim. Çünkü sığ su bayılması ya da senkop diğer adıyla çok bilinen bir tehdit biçimi değil.
Hı hı.
Yani aletli dalışta örneğin 10 insandan 9'u size vurgunu bilir. Yani duymuştur ve evet vurgun diye bir şey var diye bir tehditten haberdardır.
Hı hı.
Ama serbest dalıcılar için ve özellikle zıpkınla balık avıyla hobi düzeyinde ilgilenen ya da sportif düzeyde ilgilenenler için senkopun adı bile yabancı insanlara ve dolayısıyla biz burada bir eğitim boşluğu fark ettik. Ailesiyle görüştük. Buradan tekrar tekrar selam ederim kendilerine. Mine Yıldırım ve Salim Yıldırım, rahmetli Ozan'ın annesi ve babası, başka Ozanlar ölmesin noktasından hareketle acılarını yüreklerine gömüp biz dediler burada oğlumuzun kaybına yol açan sebeplerin irdeleneceği, hatta ve hatta o dramatik günün yeniden canlandırılarak gerçeklere dayalı olarak işleneceği bir belgesele katkı koyarız, destek veririz, engel olmayız dediler.
Evet.
Bunun üzerine yola çıkılmış bir çalışmadır. Zaten oradan hareketle de benim sualtı ile olan ilişkim aletli dalış düzeyine evrildi, sualtı görüntülemesi düzeyine evrildi. Bunun dersini üniversitede koyma noktasına geldik. 4 yıldır ulusal bir sempozyumu Ege Üniversitesi kampüsünde tutundurduk ve kurumsallaştırdık. 100'e yakın konuk getirdik Türkiye'nin her yerinden. Ve bir üzücü olay pek çok başka hayırlı olaya sebep oldu. Ancak kaynağında dediğim gibi gencecik bir insanın